Namazın farzlarındandır. Namazın farzlarından dışındakilerden birisi de nedir? Kıbleye dönmek.
Nerede satıyormuşlar mı?
Eğer kıbleye dönmezsek namazda namazımız kabul değil. Farzı terk etmiş oluruz. Hanefi mezhebine göre 90 derece, bakınız açı olarak 90 derecenin dışına çıkarsan namazın bozulur. Hafif yollu 10 santim, 10 derece, tamam mı? 20 derece hafif yollu şaşırdı, kabuldür yine. Ama şöyle bir şey bakınız teyzeler, ablalar. Gittiğimiz yerde, evlerde her zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Önce ev sahibine soracağız, araştırmasını yapacağız. Ondan sonra namaza duracağız. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Dışarıda duruyorsak, mesela bilmediğimiz bir yere geldik. Onunla ilgili de bakınız ağaçların, ondan sonra karınca yuvaların ve ondan sonra yahut da minare varsa onun kapısına bakınız ona göre bakarak yahut da ona göre şimdi zaten artık telefonlarda kıble istikametini gösteriyor. Yani daha kolaylıklar çıktı. Yani illa bir tedbir alacağız. Tedbir almadan gittin, bakmadan namaza durdun. Bir de baktın namazın sonunda eyvah tam tersmiş.
Evet.
O zaman namazı iade etmek gerekir.
Bunlar zamanında Peygamberimizin zamanında hiçbir şey yokmuş.
Tabii namaz kabul değil.
Düz toprak, boş arsa.
Çünkü sen tedbir almadın, hiç araştırma yapmadan namaza durdun.
Bunlar nasıl olmuş peki?
İşte sonradan Peygamberimizden sonra şehir kuruluyor, kral çıkıyor, işte yönetici Suudi Arabistan, kralı çıkıyor, memlekette ondan sonra başlıyorlar ticarete, petrol çıkıyor, petrolden zenginler.
Şimdi bakınız az bir açıda fark etmez, Hanefi mezhebine göre kabuldür. Dedim ya 90 derecenin dışına çıktı mı kesinlikle kabul değildir. Hele Şafii mezhebine göre tam mı olacak yani ona göre? Hiç aksilik kabul etmez.
Sonra gelen Suudi Arabistan'a gelen
Evet.
Ben de güneşi takip ederim hocam.
kıbleyi görmek isteyen bütün şeylere,
Kıble için.
Tabii.
bizim hacca gidenlere sayesinde adamlar zengin oldu.
Ona göre artık şeyler var. Buradan da şimdi yine bunu ben ezberim mesela.
Yavaş yavaş binaları
Peygamber namazlarında kıble olarak Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya yönelmekteydi. Aslında gönlünden kıblenin Hz. İbrahim'in kıblesi olan Kabe-i Muazzama'ya çevrilmesini istiyordu. Bekliyordu. Hatta kendisi Mekke-i Mükerreme'den Kabe'de kıldığı namazlarda Rükn-i Yemani ile Hacer-ül Esved arasında Kabe'yi önüne almak suretiyle hem Kabe'ye hem de Kudüs'e yönelmiş olmaktaydı. Hicretten yaklaşık 1,5 yıl sonra arzuladığı şekilde Kabe'ye kıble olarak yönelme emrini veren Bakara suresindeki 144. ayet indi, nazil oldu. Ne buyuruyor? Seni elbette hoşlanacağın kıbleye döndüreceğiz. O halde hemen Mescid-i Haram'a, Kabe'ye doğru dön. Ey müminler, siz de nerede olursanız olun namazlarınızda oraya, Kabe-i Muazzama'ya doğru dönün. Bu ayetin indiği haberini işitmeleri üzerine oradaki sahabe efendilerimiz namaz içerisinde yönlerini Kudüs'ten Kabe'ye çevirdiler.